Çiğ köfte mi yediniz?
Yemişler bak.
Ümit Besen kardeşimi çağıralım.
Kimi? Yer yok Baba, çağırma dur.
Otur.
Tamam, dur abi.
Ayakta dursun he.
Ne yapsın? Ceylan sen kalk bakayım hadi oradan. Zaten aynısın, ayakta da aynısınız. Hepiniz aynısınız. İdo, İdo uzun içinizde.
Bir, bir dakika İrem, İrem
Vallahi Mahmut abi de aynı.
Sen çok farklısın ayakta.
Bir dakika İrem, kalk bir dakika.
Sen Ay selvi boylum al yazmalım.
Bak İdo
Bir dakika kalk bakayım, kalk kalk.
Ne şu kadar. Ama topuğum yok bak.
Ah.
Çıkar topukları.
Niye çıkarayım?
Hadi göreyim. Hadi.
Neden çıkarayım kardeşim?
Ya.
Ya? Bir ben mi baktım sana?
Şafak baba sen de çıkar. Senin de beş santimin var orada.
Yok be abi.
Ye, yer minderi serak.
Delikanlı ister mi İdo'dan kalksınlar. Delikanlı ister mi İdo'dan kalksınlar. Hadi hadi göreyim.
Kim? İdo. İdo.
Evet.
İdo kalksın evet. Kalk.
Ben oturuyorum burada.
Delikanlı olanlar İdo ile kalksın.
Ben hiç sesimi çıkarmıyorum. Gıkım çıkmıyor.
İbrahim Bey, İbrahim Bey ben açık büfeyim.
Köşede oturuyorum ben.
İdo kuş, kuş konmaz baksana değil mi?
Lan Ce- Ceylan, Ce- lan Ceylan kızımın yalnız mı oldun? Manyak.
Kime? Ceylan niye yalnız diyor?
Yok o, o bana
Kalk
Akrabam benim.
o bana takılmadan edemeyecek.
diyorsun, kalk. Topuğunu çıkar, bilmem neni çıkar.
Topuğunu çıkar bilmem ne.
Aa her şeye alınıyorsunuz. Ben kaçıyorum abi. Ümit Besen gelsin bari. Aa bırakmadınız ki bir komedyen otursun şurada ya. Kendime göre bir şeklim var. Köpürtüyorum bak. Bak.
<laughs>
Mahmut Bey birazdan atıyorum bunu size yakalarsınız bak. Sen, get sen getirdin bunu sen.
Sen içeri çiğ köfte yeme.
Sakın.
İdo şey yapsana ebebemi, hem ebebemi veriyorum.
Kesin çiğ köfte yemeye gidiyorsun. Tantuni yiyecek.
Hem ebibi veriyorum hem de fırça yiyorum yani. Şu davulcunu bir kaldırır mısın abi? Şurada komedyenlik gibi. Kalksana bir davulcu rica ediyorum senden. Rica ediyorum ne olur be. Kurban olduğum ya Rabbi şu vücudu verirken niye bağırsağı çalıştırmıyorsun?
<laughs>